Yere. Oo, lagdayım.
Land Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Anıl. Lago gel. Yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk da bende lag var.
Adam. Ananı sıçtım çocuğu.
Nerede? Sola gel, sola.
Soluna mı geleyim? Geldim ben geldim.
Sola yardır.
Aa, buraya adam gidiyor. Şuralara gidelim.
Abi lagdan chest açamıyorum.
Diğer ceket. Yapamazsın.
Ama lagdan chest açamıyorum. Oha! Server attı. Server attı beni ama.
Ne?
Server'dan atıldım.
Ha. Ha. Kılıç bulmam lazım. Kılıç çık kılıç. Biliyorum arkadaşlar. Bu ne şimdi? Şuradaki chest'i açacağım ve kılıç çıkartacağım. Kılıç çık. Oğlum niye kılıç çıkmıyor, herkese çıkıyor bana çıkmıyor. Oğlum her şeyim var, kılıcım yok lan. Oh. Sonunda be. Oh be.
Server kaçtaydı? Server kaç?
İzleyeceğim mi? SG23 izlemeye mi geleceksin? Beni gördün mü? Al işte. Süpersin Kaan. Şurada hemen envanter düzeni yaptık arkadaşlar. Bende bağlantı sorunu yok. O zaman Kaan'da var. Neyse arkadaşlar, full demir sete yakınız. İki elmas crafting table lazım bize. Crafting table. Crafting. Şuraları dolaşınca buluruz inşallah. Hayır. Ha. Şimdi Burada sıkışırmışız biz buraya adam gelse. Arkadaşlar ben neden konudan bahsetmedim? Boş boş dolaşıyorum. Mal mıyım oğlum ben? Mal mıyım? Neyse arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Full demir setiz yani. Adam olun. Size demiyorum. Adamlar diyor. İyi ki yemek çıktı. Crafting table lazım bana. Crafting. Şuralarda bir yerlerde olacak. Oha, buraya hiç kimse gelmemiş. Tamam. Bırakın bırakayım birader. Oğlum bu ne biçim yer? Bir tane bir yer vardı. Onun içinde crafting table vardı ya. Oraya daha gelmedik mi biz? Efendim? Tamam. Evet arkadaşlar, geri geldim. Annem, babaanneme gidiyoruz. Babaannem hastanede. Ben size niye hayat hikayemi anlatıyorum ya? Siz gidin bokunuzu mu? Şaka yapıyorum. Siz her zaman için benim için değerlisiniz ama beni desteklemek üzere. Beni desteklemediniz mi? Allah bismillah oluyor lan. Ne oldu oğlum? Evet, o evi buldum. Gelin lan şimdi hepinizi. Şöyle bir ortaya gidelim biz. Aa, ok malzememiz var mı? Oğlum var ya, arka yersek fena dayak yerim. Fena sinirlenirim yani. Fena dayak yerim nedir bak. Bir demirimiz var.
Aa, 4 kişiyiz. Birini kessem DM. İşte adam yok lan. Gelin lan. Arkadaşlar şimdi devamını getireyim konumun. Şaka şaka. Arkadaşlar Keşifler serisi geliyor artık. Gördüğünüz üzere ben yapacağım dedim, yapıyorum. Şimdi Keşifler serisi bittikten sonra yani onda o iki lava düşmedik. Aa, orası hatırladım orayı. Neyse hiç gerek yok. Ne diyecektim lan ben? Bana dediklerimi unutuyorum ha. İşte Keşifler serisini bitirdik. Ya bitireceğiz. Birinci bölüm geçti. İkinci bölüm geçti. Yani arkadaşlar neden icatlar serisi koymadım keşifler? Çünkü arkadaşlar daha kanalımıza yeni yapılmış, yani yeni daha yapılmamış şeyleri keşfedeceğiz. Buzdolabını keşfettik. Adam var. Ah be dostum, ah be dostum. Ah be, ah be, ah be, ah be. Cici. Adamların hiçbirini göremiyorum lan. Aa, iki kişiyiz. Hemen şu adamı keselim ve de şey yapalım. Ya ah be ya, ben neden bunlara denk geliyorum ya. Oğlum ben seni... Evet, GG. Arkadaşlar bir bölümün sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar işte ben size söylemiştim. Lag var ya. Efendim. Arkadaşlar bir bölümümüzün sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bekleyin, bitirişi şöyle yapacağım. İzleyin şimdi. Şuraya geleyim, bekleyin. Lan ben niye böyle yapıyorum? Ha. Profiles. Lan. Bitirişi geldik. Goodbye motherfucker.